Kalabalık AKP kongresi tartışılmaya devam ediyor. Şu görüntü AKP kongresinin dışından bir görüntüydü. İşte bu görüntüye göndermede bulundu gazeteci Fatih Altaylı. Muhalefetin büyük bir bölümü zaten bu kongreleri eleştiriyor, AKP kongrelerinin bu denli kalabalık olmasını. Şu görüntüyü Cumhuriyet Halk Partisi veya İYİ Parti yapacak olsa izin vermek bir yana tüm medyada ben eleştirileceklerine adım gibi eminim. Gazeteci Fatih Altaylı da dün Teke Tek programında kendisine izleyicilerden birisi soru sormuş. İşte efendim demiş, neden maske takmıyorsunuz? Gazeteci Fatih Altaylı da diyor ki maskeyi sormuşsunuz, niye maske takmıyorsun diye. Aşı maşı olmadım, AK Parti'ye kaydoldum çünkü. Baktım ki AK Parti kongrelerine katılanlara bir şey olmuyor demek ki. AK Partililer şerbetli diye ben de AK Parti'ye kayıt oldum. Aşıdan iyiymiş diye düşünüyorum diyerek esprili bir gönderme yapıyor. Bakın o sözler aynen şu şekilde.
Bu arada maskeyi sormuşsunuz niye takmıyorsun diye. Aşı maşı olmadım, AK Parti'ye kaydoldum. Çünkü baktım ki AK Parti kongrelerine katılanlara bir şey olmuyor demek ki. AK Partililer şey diye, şerbetli diye ben de AK Parti'ye kaydoldum. Aşıdan iyiymiş diye düşünüyorum. Şaka bir yana maskem burada. İçine konulan her şeyin mikrobunu öldüren bardağım var. İçeri cihazım var. İsmail Bey'le aramızda yeterince bir mesafe var. Yoksa AK Parti kongresine katılmak için, katıldığım için ya da katılanlar gibi olduğum için değil, korunmuyorum o şekliyle. Hepinize iyi geceler diliyorum. Yarın akşam tekrar görüşmek
Böyle bir göndermede bulunuyor Fatih Altaylı. Haklı mı? Tabii ki sonuna kadar haklı. Bakın 58 şehir tekrar kırmızıya geçti. Kafe ve restoran sektörü için yeniden bir kısıtlama söz konusu oldu. Ramazan ayı boyunca paket serviste çalışacaklar. Haliyle vatandaş diyor ki bana örnek olması gereken kişiler bu şekilde davranırsa, sosyal mesafe kurallarını hiçe sayarsa benim kafeye, restorana veya AVM'ye gitmem neden sorun olsun ki diyor. Öyle ya, sosyal mesafe kuralı denildiği zaman bu görüntü insanların aklına geliyor, eleştiri konusu oluyor ve muhalefet bu konuya tepki gösteriyor. Meclise hatta soru önergesi de verdiler bu konuyla, bu kongrelerle ilgili. Fatih Altaylı da esprili bir şekilde göndermede bulunmuş. Teke Tek canlı yayınında.